ZAGREB'İN BALKONU denen yerdeyiz. Yukarı şehirde. Önceden tabii iki şehirmiş Zagreb. Şimdi burada güzel bir manzara var. Şu ileriye doğru gidildiği zaman bankta oturan Anton heykeli var. Şimdilik ben fünikülere doğru gitmek istiyorum. Füniküler tadilatta bu arada. Dünyanın en kısa füniküleriymiş kendisi. Şuradan uzaklardan gözüküyor. Daha yakından gösterme imkanımız var mı bakacağım. Şu yukarıdaki de Lotrščak. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Lotrščak Kulesi. Bu da tarihi bir kule, çıkılıyor. Oraya da çıkmayı deneyeceğiz. Şimdi ben burada gösterebilirsem füniküleri göstermek istiyorum. Aşağıdan aslında daha güzel gözüküyor. Şurası üst istasyonu. Şu yandan gösterebildiğim kadar göstereyim. Şöyle. Füniküler çalışmadığı için biz merdivenle çıktık. 60-70 metre civarı bir şeyi var. Şu ileriden belki daha güzel bir manzarasını yakalar mıyız dedim. Ama kapatmışlar. Lotrščak Kalesi, Kulesi daha doğrusu, kalesi değil. Görkemli ihtişamıyla duruyor. Şuradan gösterebilir miyiz diye bakıyorum füniküleri. Aşağıdan aslında daha güzel gözüküyordu. Ama buradan Zagreb manzarasıyla biz veda edelim.